Adım Burcu. sekiz yıldır bu mahallede oturuyorum. Parkımız iyi ki yapıldı. Çocuklarımız güvenle oynayabiliyor burada. Genel olarak e, futbola merakı olduğu için e, futbol sahasını tercih ediyoruz. E, bu yüzden İsmet Bey'e teşekkür ediyoruz.
Adım Sami, soy ismim Keklik. Torunu gezdiriyorum, sürekli geliyoruz yani. Parklar gayet güzel. Ümraniye Belediyesi'nin Parklar Bahçeler Müdürlüğü'nden gayet memnunuz. Çocuklar herhangi bir, yani sabah kalktı mı dede parka gidelim kahvaltı yaptıktan sonra haftada üç gün falan kullanıyoruz yani geliyoruz. Teşekkür ediyoruz başkana. Çalışmaların devamını diliyoruz yani.
Çocuklarımızı sürekli paten sürmeye buraya getiriyoruz. Beğeniyoruz, bir sıkıntı yok. Memnunuz parkımızdan. Ee, gördüğünüz gibi çocuklar geziyorlar, eğleniyorlar, patenlerini sürüyorlar, futbol oynuyorlar. Bu şekilde eğleniyorlar. Bu hizmeti bize sağlayan İsmet Yıldırım'a teşekkür ederiz.
Merhaba, ismim Berat. Ee, okuldan çıktıktan sonra baskete geliyorum Ahmet Üvenç Parkı'na. Enerjimi burada atıyorum. Bize bu imkanı sağladığı için İsmet Yıldırım'a çok teşekkür ediyoruz.